Her bir peygamberin çalacağı kapı Rahman'ın kapısıydı, Allah'ın kapısıydı. Bakın Allah'ın elçisi dedi ki beni ve ehlimi kurtar ya Rabbi. Başka Müslüman yok zaten. Başka Müslüman yok zaten. Fenecceynahu, Allah da diyor ki bakın biz onu kurtardık. Ve ehlehu ecmaîn, tümüyle ehlini de kurtardık, ailesini de kurtardık. İlla acuzen fil gabirin. Ancak geri kalanlardan ihtiyar karısı müstesna. Karısı, Lut Aleyhisselam'ın karısı kafirdi. Kalbi kafirlerle birlikte atıyordu. Tercihini küfürden yana kullanmıştı. O evde bir peygamber vardı. Hani çıra dibine karanlık olur diye bir söz var ya. Yani kocasından istifadeyi bilememişti. Gerçekten kafir bir kadındı. Hatta o toplumu yok etmek üzere 4 tane melek gelmişti biliyorsunuz insan suretinde, gençler suretinde 4 tane melek gelmişti. Kadın hemen fırladı, topluma haberdar etti. Dedi ki yahu ne duruyorsunuz? Lut'un evine bir içim su gençler geldi, yakışıklı. Niye onları alıp kullanmak istemiyorsunuz? Ne duruyorsunuz diye kocasının sırrını faş etti, deşifre etti. Topluma melekleri, yani insan sandı, o da bilemedi. Gençler var Lut'ta, onu alın kullanın diye topluma haberdar etti. İşte o kadın, o müstesna diyor. Bakın o gece melekler dediler ki ey Lut, boşuna telaşlanma. Bir içeri giriyor, bir dışarı çıkıyor. Yahu yapmayın etmeyin. Bunlar Allah misafiri, Tanrı misafiri. Alın kızlarımla evlenin. Alın kızlarımla evlenin. Kızlarım ifadesiyle kendi kızlarını kastetmiyordu. Zaten iki cihez kızı vardı. Koskoca bir toplum gelmişti. Hangi birisi? Bu ifadeyi şöyle anlıyoruz. İşte ümmetimin kadınları bir peygamber baba hükmündedir. Ümmetin kızları peygamberin kızı hükmünde, ümmetin erkekleri peygamberin oğlu hükmündedir. Peygamber baba hükmündedir. Ya toplumun kızları, kadınları dururken niye erkeklere gitmeye çalışıyorsunuz? Helal dairede benim kızlarımla, yani toplumun kadınlarıyla evlenin demeye çalışıyordu Lut Aleyhisselam. Melekler dediler ki gel gel ey Lut. O da bilememişti. İnsan sanmıştı. Ey Lut, biz insan değiliz. Bizler Allah'ın elçisiyiz. Bu gece zaten bu toplumun işi bitik. Boşuna uğraşma. Gel dediler, gel. Sakinleyiverdi, rahatlayıverdi Lut Aleyhisselam. Dediler ki bu gece ehlini al ve şehri terk et. Aldı ehlini, iki kızı ve karısı da dahil yola çıktılar.
Bu gece şehrin işi bitik dedi melekler. Sonra Allah dedi ki arkanıza bakmayın. Arkanızla ilgilenmeyin. Küfür dünyaya meyletmeyin. Ya dayıoğlum vardı, amcaoğlum vardı, halaoğlum vardı, teyzem vardı, halam vardı, bacanağım vardı, kayınpederim vardı, onları kurtarsaydım filan diye arkanızla ilgilenmeyin. Onlar kafir, onlar artık tamamen helak olacak demesine rağmen karısı arkaya döndü. Zaten kalbi arkadakilerle atıyordu. Bir azap onu da çekip alıverdi aralarından. Böylece karısı da gitti, tüm toplum gitti. Kurtulan sadece iki kızcağızı ve Lut Aleyhisselam. Hani şöyle bir şey söylüyorlardı. Lut Aleyhisselam'ı helak etmeye melekler, Lut Aleyhisselam'ın toplumunu helak etmek üzere melekler geldiğinde bir baktılar ki 70 bin insan secdede, 70 bin insan rükuda, böyle insanlar vardı filan diyorlardı. Hayır hayır, Kur'an'ı bilmeden söylenmiş sözler onlar. Kur'an'da Allah diyor ki melekler İbrahim Aleyhisselam'la tartıştılar. Dedi ki melekler, ey İbrahim, biz Lut'un kavmini yokladık. Fema vecedna fiha gayra beytin minel müslimin. Kur'an'ın bir başka ayeti. Biz yokladık, orada Müslümanlara ait bir tek evin dışında ev bulamadık. Müslüman bir tek Lut'un evinin dışında Müslümanlara ait bir ev bulamadık. Demek ki o toplumda Müslüman sadece Lut Aleyhisselam, iki kızı, karısı da kafir, toplumun tümü kafir. Kur'an'ı bilmeden söylenmiş sözlermiş onlar diyoruz. Ne oldu sonuç? Sonuç şu. Melekler kaldırdılar o iki büyük şehri, Sodom ve Gomorre. Birisi Allahu alem, rivayetler doğruysa 500 bin nüfuslu, diğeri de 450 bin nüfuslu iki büyük şehir var, Sodom ve Gomorre. Melekler kaldırdılar iki şehri gökyüzüne, ne kadar kaldırdılarsa ters çevirip geriye vuruverdiler, o bölge çöküverdi. Bir krater göl oluştu. İşte şu anda sularla dolu Lut Gölü. O suların altında 950 bin nüfuslu iki büyük şehir yatıyor ama ne ses veren var, ne devinen var, ne bir hareket var. İşte Allah'la çatışan bir toplumun akıbeti bu. Ve emtarna aleyhim matara, ters çevirip yere vurduktan sonra diyor onların üzerine bir de taş yağmuru yağdırdık. Allah Allah! Taş yağmuru. Başın büyüklüğünde taşlar yağmış, şehir tamamen kapansın, yani haritadan silinsin, emmaresi bile kalmasın diye taş yağmuru yağdırmış Allah. Fesâe matarul munzerin, uyarılanların, uyarılıp da uyarıya müsbet cevap vermeyenlerin akıbeti nasıl olmuş? Onların azap yağmuru nasılmış? Bir bakın bakalım, ne kötü bir azap yağmuru indi onlara. İnne fî zâlike.
Ayetler var. Ne ayeti var? Bakın Müslümanlar. Beden benim bedenim, onu istediğime peşkeş çekerim. Kime ne yahu? Tenasül organım benim yahu, istediğime peşkeş çekerim. Kime ne? İstediğimle yatar kalkarım. Kime ne? Nikah da neymiş? Bunu söyleyen, Allah'ın nikah yasasını reddeden, Allah'ın haram helal yasasını reddeden bir toplumun neticesi işte budur. Bugün de aynı mantıkla hareket edenler aynı azaba hazırlansınlar. İşte bunda ayetler var diyor Rabbimiz. وَمَا كَانَ اَكْثَرُهُمْ مُؤْمِنِينَ. Ama buna rağmen yine de bu ayetleri duya duya Allah'ın gücünü göreye göre insanlar imana yanaşmıyorlar. Ve inne rabbeke lehuvel azizur rahim. Ama senin Rabbin ey peygamberim azizdir, rahimdir. İster inansın insanlar, ister inanmasın. Allah azizdir, rahimdir.